Konuşmak istediğimiz konu bu TOKİ aidatlarının alındığına göre bir çevrede bir pasajların sulanması yok, kuruma var, hizmet yok ve e, burada emekli ve dar gelirli TOKİ'si olarak dağıtılan yerde 810 809 lira bir aidat yüzde 72 olarak zamlı 3 artı birlerde 919 lira aidat bu çok. Millet burada 10 bin lirayla geçineceğim diye uğraşıyor. Bunun düzeltilmesi.
Biz, kab- biz kabul etmiyoruz bu zamı.
Ka-
Kabul etmiyoruz. Kesinlikle.
Ya asgari ücretle geçinen insanlarımız var. Veremeyen insanlarımız var. Okuyan çocuklar var. Okuyan çocuklarımız var. 800 lira aidat biraz aşıyor bizi.
Bu muhitte tüm genelde hep asgari ücret emekli kesimi.
Evet, evet, evet.
Dar gelirli diyerek de zaten biz bu konular yazıldı.
Yönetimden talebiniz nedir?
Yönetimden talebimiz
Hani şu çimlere bak hele bir.
e,
Ekin, ekin sa- saçağı gibi oldu.
miktarda olmasını istiyoruz.
Bir bakın.
Biraz daha geri çekilmesini istiyoruz.
Gücümüz azaldı gayet tamam. Yönetimi de istemiyor. Yönetime, yönetimde zaten biraz gözetmesi lazım.
Çakmağı çaksan yana yap lan.
İstemiyor yani görüyorsunuz.
Bunlar
Yönetimi de alsınlar buradan.
Şimdi değil mi?
Şimdi şimdi hani sulanıyor mu? Bakın bir bak. Bakın bir bak.
Yönetimi de istemiyoruz burada.
Yönetim istemiyor.
Dairelerin içinde bir koku var. Herkes de söylesin yani arkadaşlar. Dairelerin içinde bir koku var.
Hadi çöp ben kendim atıyorum.
Yönetim görevlerini yerine getirmiyor.
Logardan kaynaklanan bir koku ya.
Biz orayla işimiz olmuyor ki. Yani ev ne olursa olsun bir şeyler olsun.
En çok bu-
Almıyorlar kardeşim. Hala almıyorlar. Kimseye Muhtar da olmazsa Allah'a emanet.
Yani aidatların yük- yüzde yüz yükselmesin. Yani yükselmesin yani.
Yani ona bir ihtiyaç
Aidatların yükselmemesini istiyorsunuz ve bakılmasını talep ediyorsunuz. Yönetim.
Ama bir de yönetimin değişmesi lazım.
Yönetimin değişmesini de istiyor.
Yönetim gitsin buradan.
Yönetim değişsin kardeş.
Yerlere gitsin.
Yönetimi istemiyor. Yönetim istemiyor. Altı ayda bir, bir senede bir toplantı yap diyoruz. Adamın hiç umurunda değil. Kapıyı asıyorum diyor, geçiyor. Ne aldı, ne verdi, ne kaldı, ne bil- bilen yok. Tümünü cebine götürse bile bilen yok. Kasada olsa bile bilen yok. Var mı bilen arkadaş? Yok.
Ya 470 lira 806 lira yani.
Zam aynı.
Evin aidatları 100 lira ödemeleri o 800 lira.
Yazık değil mi?
Muhtara söylüyor kadın ben yönetim. Evvel bir aidat yatırdım şimdi o da aylıktan yatırıyor. Hiç yönetim
2-3 güne bir asansörlerimiz bozuluyor. Servis dışı yazıyor. Yani sabah
Abi kale almıyorlar. Burada kimseye kale almıyorlar.
Yönetim yatıyor.
Yani
Şimdi aidatlara yüzde yetmiş zam koyuyorlar. Onu anlayamıyorum.
Abi asgari ücretle çalışıyorlar.
Hizmet yok, zam var.
Başı boşluk var abi istifa istiyor.
Aynen.
Yüzde yetmiş iki neyin zamı yani? Gel komşum gel.
Bir- Bir de yönetimde üç tane memur, müdürün, muhasebecinin ve e, hakla ilişkiler müdürünün ne işi var?
Eksiklerimizi, şikayetlerimizi dile getiriyoruz. Bir çözüm bulamıyoruz yönetimden. Muhatap bulamıyoruz muhatap.
Gerekirse valide çıkarız abi.
Aynen. Aidata geldi mi toplamasını biliyorlar ama hizmete geldi mi kimse yok.
Sayın Valimiz buna bir el atması lazım.
Çözüm yolu bulunmazsa toplanalım gene bir valiliğe çıkalım olmazsa toplu bir şekilde.
Buraya- buraya bir el atması
En iyisi.
Ya en iyisi.
Validen
En iyisi.
Valide olalım. Hafta sonu valide çıkalım.
Çıkalım abi valilik bulsun çözümü. Adam bize vardın bir şey sordun mu TOKİ'nin telefon numarasını veriyor orada da muhatap yok. Adam veriyor TOKİ'nin numarasını e, git bizim bizimle alakası yok. O niye duruyor o zaman burada?
Aynen.
Gitti şuralara, kaldırımlarda yürüyecek yer yok. Hiçbir yerlere baktıkları yok. Her şeyi muhtara şikayet
Buradaki ağaçların da sulanması bir camide bir Hasan Gülcan diye itfaiyeden emekli bir arkadaşımız var yaşlı. O poşetle buradan bu fidanları suluyor kurumasın diye. Poşetle. Camiden alıyor götürüyor suluyor.
Öyle diyor.
Her, her şey, her şeyi muhtarın üstüne atmak olmaz.
Her şeyi muhtarın üzerine atıyorlar.
Muhtar yeter bize. Site yönetimine gerek yok.